Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Yoğun talepten dolayı yeni bir mantar videosundayız. En son videoda çok sıcak ve kurak olduğunu, yağmursuz geçtiğini söylemiştim. Üzerimden de bellidir şimdi. Bir haftadır yağmur yağıyor. Havalar soğudu. Gündüzleri 15 ila 18 derecedeyiz. Onun için biraz kazak da giyindim. Bir hafta yağmur yağınca böyle bulut arası bir ormana kaçtım. Bakalım bir haftalık arada mantarlar türemiş mi? Bugün de yeni bir kamerayla görüntü alıyorum. Yeni bir kamera aldım. Birkaç malzeme aldım. Onları da size bir başka videoda gösteririm inşallah. Ama bugün orman ve mantar odaklıyız. Doğadayız. Hemen bir turumuza başlayalım. Hemen ormanın girişinde bir tane mantar gözüme battı. Bayağı bir büyümüş. Kanlıcaya benziyor ama değil. Lamellerini görüyorsunuz burada. Bu süt veren bir mantarlardan olmalı. Onu da şuradan biliriz. Şöyle bir hafif bir çizik atalım. Evet. Beyaz bir süt akıtıyor. Görüyorsunuz ne güzel damlıyor. Bu süt veren mantarlardan birisi. Lactarius'lardan. Steinpilzmilchling olabilir. Bilmiyorum, tam emin değilim. Ben ilk defa görüyorum bunu. Yenilebilir mi, yenilmez mi onu da bilmiyorum ama çok sert. Emin olmadığım mantarları almıyorum. Ne kadar yenilebilen olsa da. Bittere Milchling de olabilir. O zehirli. Bu çeşitlerden birçok yenilen ve zehirli olanlar var. Riske almaya gerek yok. Onun için yola devam. Buralarda birkaç tane mantarlar türemiş. Şuradan başlayalım. Bunlar neymiş? Bunlar Gallenröhrling. Bunu hiç koparmaya gerek yok. Şuradan ayaklarından belli. Bunların borucukları pembe oluyor. Koparayım yine. Pembesi böyle biraz bir kahverengisi oluyor. Çok acı bir mantar. Yenilmiyor. Zehirlemelere yol açabiliyor. Burada birkaç tane daha çıkmış. Yağmurun faydaları. Şurada kütüğün üzerinde çıkmışlar. Şunların bir tanesini bir koparayım bir. Evet. Bu Schwefelkopf'lardan bir tane. Aşırı zehirli bir mantar. Genelde kütüklerde olur. Altını görüyorsunuz. Böyle bir yeşilsi lamelleri var altında. Sakın bunlardan toplamayın. Öldürücü, zehirli mantarlardan birisi. Bunu tekrar burada bırakıyoruz. Bazı hayvanlara bir şey yapmıyor bu öldürücü, zehirli mantarlar. Onlar yiyebiliyor. Ama biz insanlar yemiyoruz. Tabii ki bilmediğimiz mantarları da hiç yemiyoruz. Şöyle biraz bir yürüyüş yapayım. Yenilebilen bir mantar göstereyim size. <laughs> Koral mantarlarından bunlar. Böyle bir portakal rengi niyetinde böyle böyle sık sık çıkarlar. Bunlar salatada dekor olarak kullanılıyor. Yenilebiliyor ama tadı yok. Plastik gibi bir tadı var. Çiğneyin çiğneyin. Hiçbir tat vermiyor. Ama yenilebiliyor, <laughs> zehirlemiyor. Bir tane bulmuş olduk. Ben bir kere denemiştim. Hiç tavsiye etmem. Kırılganlardan bir tane buldum. Frauentäubling. Bu yenilebiliyor. İlk yenilebilen mantarımızı bulduk. Hemen bıçağımla çıkarayım şöyle. Göstereyim size. Oo. Kurdu da yok. Kurtlar çoğunlukla burada oluyor. Altı lamelli. Üzeri de böyle bir lila, mor, yeşimsiye büyüdükçe alan bir rengi var. Bunları geçen videomuzda da söylemiştik. Hafif küçük bir parça ağzınıza atıyorsunuz. Acı değilse yenilebiliyordur. Acıysa atıyorsunuz, zehirlidir. Çiğniyorsunuz, yutmuyorsunuz, tükürüyorsunuz. Bunu sepetimize koyuyoruz. Yaklaşık yarım saattir geziyorum. Yenilebilen bir tane mantar bulabildim. Ya normalde şu an mürekkep mantarı, taş mantarı, kestane mantarı, ondan sonra kırmızı ayaklar, huş ağacı mantarı. Bunların hepsi olmalıydı, çoktan olmalıydı. Ama havalar çok sıcak geçtiği için yaz geç geldi, yağmursuzdu ve şimdi birdenbire yağmur yağınca artık yavaş yavaş şimdi çıkmaya başlar. Öyle tahmin ediyorum. Bu yıl sezon uzun sürer. 10. ay, 11. aya kadar hatta eğer kar yağmazsa mantarlar türer. Ama biz yürüyelim, yürüyüş yapalım. Bakalım. Şurada çok güzel bir mantar gördüm. Onu sizinle paylaşmak istedim. Şunun rengine baksanıza. Ne kadar güzel. Bu da kelebek mantarları diyorlar yanılmıyorsam. Bunlardan yenilen, yenilmeyen zehirli olanlar da var. Birçoğu ilaç için kullanılıyor ama bunu bilmiyorum. Bunlarla pek ilgilenmediğim için sadece size görsel olarak göstermek istedim. Yolumdaydı. Mantar ansiklopedimizi genişletmemiz lazım aslında. <laughs> Bildiklerimiz artık yetmiyor. Dünyanın en zehirli mantarlarından biriyle tanıştırayım sizi. Namı değer köy göçüren Knollenblätterpilz, Zitronenfarbiger Knollenblätterpilz. Üzeri şöyle bir limonsu bir sarısı var. Görüyorsunuz. Ama bunun bir doz daha zehirlisi var. O da Grüner Knollenblätterpilz. Yeşil köy göçüren Aminata ailelerinden.
Knollenblätter diyorlar buna. Bu bir soğancıktan çıkıyor. Şurada bir eteği var. Eteği oynamıyor. Şöyle kökünü bir çıkarayım. Bilgi edinmeniz için. Fazla derinde de değildir bunun kökü. Soğandan patlak verir. Soğanın kabuğu da daha üzerinde olur. Burada gördüğünüz gibi. Ama bunu sülükler ve geyikler yemiş olabilir. Çok zehirli bir mantar. Bundan benim 3-4 gram yemem 90 kilo olduğum için beni götürmesine yeterlidir. Sadece 3-4 gram bir parça beni Tahtalıköy'e yollar. Mantarları artık toprak altından izlerim. Toprak <laughs> üstünden değil. Bu da çıkmış burada soğancıktan. Bunları burada bırakıyorum. Zehirli mantar bilgilerinden olsun bu da. Şurada bir mantar gördüm. Kırılganlardan bu da. Yenilmeyen kırılganlardan. Ama şurada yenilen bir tane gördüm. Kıvırcık gördüm, kıvırcık. Krause Glucke. Yenilen çok sağlıklı bir mantar. Yeni çıkmış, taze. Bunu ben alacağım hemen. Temizlemesi zahmetli ama çok sağlıklı. Uzak Doğu'da birçok kanser hastalıklarına karşı ilaç olarak tedavide de kullanılıyor. Yuvarlanma. Şöyle marul gibi oluyor. Kıvırcık diyoruz biz buna. Bunu makarnada soslu yapınca çok güzel oluyor. Ben makarnayı çok seviyorum. Bunu ben sepetime alacağım şimdi. Biraz temizleyeyim şurada. Tapan bıçağımla. Tapan bıçağı da ne diyorsanız bizim Kozan Adana'ya has bir bıçağımız, şöyle kapanıp açılabilen. Eskiden bunlar koyun keçi boynuzuyla yapılırdı. Artık plastikle yapılıyor. Ne yazık ki o sanatı da kaybediyoruz. Şöyle hafif topraklı yerlerini temizleyeyim ben. Ondan sonra sepetime koyayım. Çok şifalı bir mantar. Ali kardeşim var. O da bunu çok sever. Onu da buradan almış olalım. Selam söyleyelim. Solumuzda mısır tarlası, sağımızda orman. Ormanı terk ediyoruz. Börtlenler var şurada. Birkaç tane yedim. Ama bu cins mısır nasıl bir mısırmış ben de bilmiyorum. Daha yeni yeni büyümeye başlamış. Normalde mısırların mevsimi olmuştu. Ara ara da büyümüşler zaten.
Neyse, videomuz orman ve mantardı. Mısır'a atlamayalım. <laughs> Ne yazık ki sadece iki tür yenilebilen bulduk. Bunu eve götüreceğim ben. Bir makarnayla birlikte yapıp afiyetle yiyeceğim. Şifa niyetine. Burada da birkaç mantar varmış. Bunlar da dağılmaya yol açmış. Karanfil mantarına benziyorlar. Ama değil galiba. Bakayım bir. Bu daha sağlama benziyor. Evet, karanfil mantarı. Bunlar çok mantarsı kokuyor. Yenilebilen cinslerden. Onlar değil, bu karanfil mantarı. Onlar başka bir cins. Görüyorsunuz hemen yakınında olabiliyor. Ama tadı pek güzel değil. Bunu da bırakıyoruz. Mantarın tadı olacak. 1, 2 mantarın şifası olacak. Anca öyle sepetimize giriyor. Ormanın kenarında da vitamin C bombası buldum. Kuşburnu. Daha yeni yeni yetmeye başlıyorlar. Kızarmaya başlıyorlar. Çok sertler. Biliyorsunuz bunların çayı var. Çok sağlıklı. Bunları böyle kütür kütür de yiyebiliyorsunuz. Şimdi bir deyim var. Ne kadar çok kuşburnu olursa sonbaharda kış o kadar çetin ve soğuk geçer diye. Bunda pek çıkmamış ama yeni yeni çıkıyor kuşburnları. Şöyle bir tane alayım. İçi çekirdekli. Bunu biliyorsunuzdur. Bilmeyenler de öğrenmiş olur. Şöyle bir keseyim. Çok sert daha. İçi çekirdekli. Atlar bunu çok seviyorlar. Ben de tam yetince böyle orman kenarında yürüyüş yaparken topluyorum, yiyorum yumuşayınca. Daha olmamış. Çok sert. Bekleyeceğiz daha. Böyle küçük küçük bilgilerde bildiklerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Kuşburnu çok sağlıklıdır. Hele hele soğuk algınlığına vitamin C deposu olduğu için çok iyi geliyor. Metabolizmanızı düzenliyor, güçlendiriyor. Bir kırılgan, bir kıvırcık. Bunlar anca beni adam eder. <laughs> Tabii bunları temizleyeceğim daha. Kırılganın üzerini nemli ıslak bir bezle siliyorum toprağını. Kıvırcığı da suda yıkıyorum. Tabii buralarını daha keserim. Çamlar var, toprak var. Bunu suda ıslayıp yıkayabiliyorsunuz. Su çekmiyor bu. Ondan sonra yağda kızartıyorsunuz. Yağda kızarttıktan sonra haşlanmış makarnaya katın. Şöyle didikleyin. Küçük küçük didik yapın. Makarnada yiyin. Çok leziz oluyor.
Böylece de bir mantar videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Pek verimli mantar videosu olmadı ama umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Yeni bir şeyler görmüşsünüzdür veyahut da öğrenmişsinizdir. Maksadımız zaten bu. Tecrübelerimizi sizinle paylaşabilmek, sizlere yeni mantar cinsleri ve türleri gösterebilmek. Bildiğim bazı bilgileri paylaşıyorum. Şurada da yine çam sakızı var. <laughs> Duramıyorum. Ormanın her köşesinde bir bilgi var. Bir nimet yatıyor. Ama bu çok sıvı mı? Bakayım bir. Hayır. O kadar sıvı da değil. Bunu bakayım, yapışmıyor. Ben bunu çiğneyebilirim. Bunu çiğneyeceğim. Bu yıl çam sakızı çiğnememiştim. Önce ağzımda biraz yumuşatıyorum. Tabi bu da tam kıvamında değil. Birazcık yapışabilir ama tertemiz, acı. Şimdiden ferahlık veriyor. Ağız hastalıklarına, mide rahatsızlıklarına birebir geliyor. Nefesinizi açıyor. Afiyet şifa olsun. Böyle de sizlere Allah'a emanet ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.